Kızlar. Ne oldu anneciğim? Hadi artık yatma vakti. Tuvaletinizi yapın, ellerinizi yıkayın. Ve dişlerinizi mutlaka fırçalayın. Of. Dişlerinizi fırçalamasınız. Bak bugün bir de çikolatalı pasta yediniz. Tamam anneciğim. Of, işte fırçalamak istemiyorum dişimi ya. Çilek.
Efendim.
Çilek ya. Annem dişlerimizi fırçalamamızı istiyor ama benim canım hiç fırçalamak istemiyor. Resmen üşendim, yoruldum. Acaba annem duymasın. Dişlerimizi fırçalamasak mı?
Bence de.
Fırçalamayalım değil mi?
Evet.
Hmm. Boş ver. Bari ama en azından saçlarımızı tarayalım. Hadi gel bakalım.
Tamam.
Aa, Çilek, ben bu e, pembe olanı alabilir miyim?
Al, al. Her zaman böyle yapıyorsun zaten.
Tamam, bir dahakine de sen alırsın.
Tamam.
Hı. Tamam. Sen de fırçalıyor musun?
Hı hı.
Hı. Hadi kardeşim gel yatalım yerimize.
Tamam.
Sütümü de şöyle yanı başıma koyayım. Hı. Hı, şöyle rahat rahat yatayım bari. Oh.
Bari ayakkabılarını çıkar.
Aa, ayakkabılarımı unuttum ya.
<laughs>
Ayakkabılarımı çıkarmama yardım eder misin abla?
Tabii ki.
Hı, teşekkür ederim. Bunu da ben çıkardım.
Bir şey değil.
Şöyle bir kenara koyalım. Artık yatabilirim. O kadar yoruldum ki. Bak nasıl yapacağım. Oh, hemen uyudum bak.
Ay. Düzgün yatar mısın?
Hı, tamam ya.
İşte buradasın.
Ay. <laughs> İşte buradasın abla. Hı?
Evet.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Biz uyuyoruz. Rıfat hadi oğlum. Kızlar işini halletti lavaboda. Şimdi sen dişlerini fırçala bakalım. Tamam anneciğim. Dişimi fırçalayacağım bugün. Çünkü bugün pasta yedim. Çikolata yedim. Bir sürü şeker yedim. Yemesem bile dişimi fırçalarım ben. Biraz da şuraya. Oo, bol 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 köpüklü. Şimdi yıkadım lavaboda. Azıcık bir saçım var. Bari tarayayım. <laughs> Hmm.
Tamam, bu da tamam. Şimdi yatmadan önce bir de tuvaletimi yapayım bari. Ondan sonra yatmaya gideceğim. Çok uykum var, çok. Kahvaltı hazır. En iyisi mi ben gidip bizim yumurcakları kaldırayım. Kahvaltı yapalım birlikte. Hmm. Of. Hmm.
Ne oldu ya kardeşim?
Ablacığım ya. Hmm. Ah, gözlerim açıldı. Şu elimizi çıkaracağım artık.
Ne oldu da?
Hmm. Ya abla benim dişim ağrıyor. Kalk bana bir şeyler yap.
Tamam kalkarım.
Ah.
Ben ne yapayım ki kardeşim?
Abla bilmiyorum ya.
Dur annemi.
Annemi uyandırsak mı acaba?
Annem sanırım uyanık.
Kızlar uyandınız mı? Ay vah. Annem dişimiz ağrıdığını duyarsa dün dişimizi fırçalamadığımızı da bir öğrenir.
<gasps> Ay çok kötü olur.
Ay.
Ay.
Of. Abla kalksana ya, kalksana ya, hala uyuyorsun.
<laughs> Of. Ya ne yapayım?
Ay. Dişim çok ağrıyor, aman aman aman.
En iyisi annemize söylemeliyiz.
Ah, dur benim sütüm vardı, şurada bir yerde suyum vardı. Versene onu bir içeyim, belki geçer.
Aa,
Dur ay. Ay aman Allah.
merak etme geçer. Hemen dişini fırçala. O nasıl gözünü aç?
Hmm. Ay ay ben şaşırdım ne yapacağımı. Ay olmuyor ya.
Anneme söyleyelim.
Kızlar hadi hazırlanın kahvaltıya. Anneme söyleyeceğiz, yapacak bir şey yok.
Evet, hemen annemize söyleyelim.
Ay hadi söyleyelim. Hadi kalk. Evet kızlar, hazır mısınız? Hadi bakayım kahvaltıya. Hmm. Ay. Niye öyle bakıyorsunuz bakayım siz? Aa, ay ikisi de böyle bakıyor donmuş gibi. Allah Allah. Ne oldu size ya? Anne. Ne oldu kızım? Anne benim. Ne oldu kızım? Anne benim. Kızım söyle artık, söyle. Anne benim dişim ağrıyor.
Benim de.
Aa, yoksa siz dişinizi fırçalamadınız mı bakayım yatarken?
Yok, fırçaladık.
Çilek. Yalan söylüyorsun. Esma? Anne ben, ben fırçalamamış olabilirim belki. Ama Çilek de fırçalamadı. Ne?
Yalan söylemişsiniz bak işte. Hadi bakayım. Şimdi ne yapacağız? Bundan sonra dişinizi fırçalasanız da fayda etmez. Dişiniz ağrıdı bir kere. Ne yapacağız peki şimdi? Dişçiye gideceğiz.
Ne?
Ne?
Hayır.
Al işte, duydun mu? Annem dişçiye gideceğiz dedi. Hep senin yüzünden. Keşke dün gece e, dişimizi fırçalamamız için. E, of ya gidelim.
Sen de dedin ya. Sen de dedin.
Evet ya, suçu sana atmamam gerekiyor, doğru. Rıfat'a bak, Rıfat da hala uyuyor. Şu Rıfat'a bak sen.
Of Rafat, uyansana sen de ya, Allah Allah.
Hmm, ne bu tantana ya böyle. Ne yapıyorsunuz siz?
Burada biz burada biz dişimizi ağrıyor diyoruz. Sen de hala uyuyorsun Allah'ım ya.
Hmm, yoksa siz dün gece dişinizi fırçalamadınız mı? Annem size fırçalayın demişti. Fırçalamamışsınız işte. Benim ne suçum var? Benim çok uykum var. Yatacağım.
Hmm.
Şuna bak, ayakları havada yatıyor ya. Allah Allah. Ya neyse kardeşim. Hadi biz gidelim. Suçu biz suçluyuz yani. Dün dişimizi fırçalamadık çünkü.
En çok sen suçlusun.
Ha, öyle deme, dememelisin. Hadi şimdi gidelim bari. Bir an önce bu dişten kurtulmak. <gasps> Yoksa işte dişimizi mi çekecek? Canımız acıyacak mı?
Aa!
Ay, gidemem ya. Çocuklar, korkmanıza gerek yok. Dişçi dişinizi çekebilir, dolgu da yapabilir, bakabilir. Bu dişçinin bileceği iş. Ama merak etmeyin, kesinlikle dişiniz acımayacak, canınız acımayacak.
Tamam anne.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi şimdi hazırlanın bakalım. Esma, iyi, iyisin değil mi?
Efendim.
Çok ağrımıyor. İstersen e, sana bir e, süt vereyim, su vereyim.
Anne denedik ama olmadı.
Tabii olmaz. Hiçbir şey fayda etmez. Çünkü dişiniz eminim ki çok ağrıyordur. Hadi bir an önce gidelim ve bu acıya son verelim.
Tamam.
<laughs> Şu halinize bakın. Dişinizi fırçalamamışsınız.
Dişimizi fırçalamadık diye hava atmana gerek yok.
Ya bari sen öyle deme ya. Tamam tamam, hadi bir an önce gidin de şu dişçiye sizin ağlayıp zırlamalarınızdan kurtulayım artık. Çünkü çok uykum var, çok uyuyacağım daha ben.
Ya bize ne ya uykundan.
Ah, Esma sen de hadi şu ayakkabılarını bari giy yani, ondan sonra git hadi.
<laughs> Doktor hanım, bizim kızlar dün gece dişlerini fırçalamamış, dişleri ağrıyor da.
Hmm.
Ee, onların dişlerine bakar mısınız?
He, siz tamam. Merak etmeyin. Onlara şimdi bakarız.
Tamam.
Hastalarım, gelebilirsiniz. Hmm. Ay. Ay. Ay kardeşim gitsek mi?
Yok ya.
Hastalarım, hadi gelin artık.
Buradayız.
Ah, geldik, tamam. Önce hangimizi alacaksınız doktor hanım? Seni alalım. Ay ay ay, hayır, önce ablamı alalım lütfen.
Hayır, burada.
Hayır hayır, önce sen.
Hayır, hayır, hayır.
Önce sen, önce sen.
Hayır, hayır sen.
Hayır. Ay. Tamam, ben <clears throat> cesur davranacağım ve cesur davranabilirsin. Çünkü sana söz veriyorum, canın hiç acımayacak. Burası bir dişçi. Canın acımaz. Her şey usulüne göre yapılıyor. Şimdi bana şikayetlerinizi söyleyin bakalım. Anneniz biraz söyledi tabii ama. Neyin var senin? Senin ismin Esma'ymış sanırım. Evet doktor hanım. Benim ismim Esma. Bu da ablam.
Çilek.
Ablamın ismi de Çilek. Şimdi ee, biz dün, dün gece dişimizi fırçalamadık. Çikolata yemiştik, bol bol çikolata hem de. Ama dişimizi fırçalamadık işte. Üşendik, yorulduk. Ama sabaha karşı dişlerimiz çok ağrıdı. Ne yapsak fayda etmedi. Şimdi de size geldik işte. Son çare olarak annem size getirdi. Korkmayın kızlar, korkmayın. İşte böyle söylüyor ama biz ablamla çok korkuyoruz. Bize ne yapacaksınız? Hmm. Şimdi gel bakalım Esma. Sen şöyle yat şuraya bakalım be. Ben de bir gideyim bakayım eşyalarıma.
Ben bir çekileyim en iyisi.
Tamam. Abla. Heh, şöyle geçeyim bari. Hmm. Tamam. Şimdi şimdi kalbinizi dinleyeceğiz bakalım. Kalbiniz nasıl atıyor? Hmm, kalbiniz normal atıyormuş. Şimdi de bakalım. Açın bakalım ağzınızı. Aa, ışık tutalım. Tamam. Şimdi ağzınızı şu suyla çalkalayın bakalım. Hmm. Şuraya tükürebilirsin. Tamam. Şimdi oldu. Çürüğünü temizledik bir güzel. Çürüğünü bir güzel temizledik. Artık şimdi daha iyisin. Sana şimdi bir de biraz ilaç vereceğim. Al bakalım. Tamam. Şimdi senin ağzını silelim.
Tamam. Çok uslu durdun Esma. Düşündüğün gibi, korktuğun gibi ko- canın acıdı mı? Hayır, hiç canım acımadı gerçekten. Ya bu çok güzel bir şeymiş ya. Oturdum, sadece oturdum. Bütün işi siz yaptınız. Ama artık sen de evde dişlerini fırçalayacaksın. Sen de iş yapacaksın ve ağzına bakacaksın, ağzına dikkat edeceksin değil mi? Evet evet. Bundan sonra dişimi hep fırçalayacağım ya. Dişimi, canım hiç acımadı ama yani o kadar ağrıdı ki gece. Kesinlikle bir daha dişimi fırçalayacağım. Bir daha böyle bir acıya katlanmak istemiyorum. Aferin, iyi edersin. Çilek. Evet doktor hanım. Çilek, şimdi sıra sende. Kardeşine gerekli işlemleri yaptık ve gayet de iyi geçti. Hiç korkmadı. Şimdi bakalım sıra sende. Aç bakalım ağzını bana. Aa. Bakalım hangi dişin? Hmm, senin de arka dişin. Oo, epey çürümüş ya. Dişini hiç fırçalamamışsın resmen Çilek ya. Dur bakalım. Biraz şu ilacı al bakalım. Çalkala ağzında. Tükür. Tamam. Şimdi bir de şuraya tükür bakalım. Tamamdır. Şimdi senin de bir kalbini dinleyelim. Hmm, kalbin son derece normal atıyor. Şimdi senin işlemin uzun. O yüzden biraz önüne şunu önlüğü takalım. Oh, tamam. Bitti. İyi misin Çilek? Ay, aa, aslında ben çok iyiyim. Dişimi hallettiniz mi doktor hanım? Evet, dişin artık gayet iyi. Fakat bakman gerekiyor. Dişlerini her gün fırçalaman gerekiyor Çilek. Yoksa yine aynı duruma düşersin. Tamam doktor hanım, ben anladım anlayacağımı. Sanırım biz bir hata ettik dün gece. Dişimizi geceleri yatmadan önce ve sabahları fırçalamamız gerekiyor günde iki kere. Aferin Çilek. İşte bu güzel bir şarkı oldu. Umarım sizin için bir ders olmuştur bu. Şimdi siz çok uslu durduğunuz için benim size bir hediyem var. Aa, hediye mi? Bak hediye görünce nasıl kalktım, ayaklandım hemen. Evet, az kalsın beni düşürüyordun. Hadi bakalım şimdi ne? Size bir hediye vereceğim. Hediyeyi gösterme vakti geldi.
Ben Evet, şimdi getirdim hediyelerimi size. Al bakalım, sana bir tane lollipop, sana da bir tane lollipop. Ay çok teşekkür ederiz. Ve şimdi size şeker verdim. Ama bakın burada ne var? Diş fırçası. Bu diş fırçası çok önemli bir şey. Şimdi bakın bakın bakın, aynı boydayız resmen. Şimdi bu diş fırçasını size hediye ediyorum. Bu diş fırçasıyla günde dişlerinizi kesinlikle en az iki kere fırçalamanız gerekiyor. Tamam mı? Aşağı yukarı yapmanız gerekiyor. Buyurun bakalım. Bu da diş fırçanız. Anneleri, burada işim bitti benim. Umarım dişlerini fırçalamayı öğrenirler çocukların. Onlara sık sık hatırlat, olur mu? Elbette. Teşekkür ederiz doktor hanım. Ederim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Oo, ne yaptınız bakalım? Ağlamıyorsunuz bakıyorum da. Ağlamıyorum. Niye ağlayayım da? Ben de ağlamıyorum. Sonuçta dişim artık artık iyi, iyi durumda ve artık canım acımıyor. Hmm, diş doktoru da şeker vermiş. Hangi diş doktoru şeker verir canım? <laughs> Niye öyle diyorsun? Şeker yiyebiliriz. Şeker yasak değil sonuçta. Bize şeker verdi. Şekerimizi tabii ki yiyeceğiz. Yemeye devam edeceğiz. Ama bunun yanında tabii ki dişlerimizi de fırçalayacağız. Doktor hanım bize bunu demek istedi. Şekerinizi, çikolatanızı yiyin ama dişlerinizi de fırçalayın demek istedi. Hmm, aslında mantıklı ya. Hiç böyle düşünmemiştim. Peki, artık dişleriniz ağrımadığına göre artık gidip uyuyabilirim. Zaten bütün gece uyuyamadım ya sizin ağlayıp zırlamanızdan. Ah, çok uykum var, ben gidiyorum. <laughs>